Anayasa Mahkemesi'nin HDP kararı ile ilgili olarak bir açıklama da MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli'den geldi. Devlet Bahçeli, HDP'nin kapatılması kadar Anayasa Mahkemesi'nin de kapatılması artık ertelenemez bir hedef olmalıdır. Nitekim Anayasa Mahkemesi'nin iade kararı milli vicdanda hükümsüzdür. Türkiye'nin varoluş haklarına sadece usul açısından değil, esastan da ileri düzeyde zarar vermiştir ifadelerini kullandı. Bahçeli'nin bu açıklamalarına sosyal medya hesabından cevap veren DEVA Partisi Hukuk ve Adalet Politikaları Başkanı Mustafa Yeneroğlu, Bahçeli'ye meydan okudu. Yeneroğlu, iktidar ortağı Anayasa Mahkemesi'ni kapatalım demiş. Yakışır. Ne de olsa hukuk devletinden herhangi bir iz bırakmamaya yemin etmişler. Biz vatanseverler de Türkiye'yi onlardan kurtarmaya yemin ettik. Ülkeyi daha fazla felakete sürüklemelerine müsaade etmeyeceğiz. Hodri meydan. Beyefendi hukukun zerresi işlemesin diyor. Anayasa Mahkemesi benim talimatlarıma uysun diyor. Bu zihniyetten ülkeye hayır gelir mi Allah aşkına? Devamlı hukuk devletine meydan okuyan, milleti birbirine düşmanlaştırmak için elinden geleni yapanın millete zerre faydası olur mu dedi. Gazeteci Levent Gültekin de Bahçeli'nin açıklamalarına yönelik son hedef Anayasa Mahkemesi. Yıkmaya, dağıtmaya, yok etmeye gelmişler gibi kurumları, değerleri birer birer ortadan kaldırıyorlar. Bu ülkeden ne istiyorlar anlaşılır gibi değil ifadelerini kullandı.